XCOM Chimera Squad'a tekrar hoş geldiniz. Need a Ride görevine doğru gidiyoruz. Şu Blue Screen Rounds diye bir şey varmış. Onu bir görelim. Zannedersem bu eğer XCOM 2'dekiyle aynı mantıksa şeyleri elektronik, robotik düşmanlara daha fazla vuran bir mermi türü olması lazım. Herhalde gene aynı bir mantıklı bir şeydir. Şimdi şeyi biraz Torque'u daha fazla kullanmak istiyorduk açıkçası ama bir iki deneme yaptım. Torque'da maalesef bir hata var. <laughs> Bir bug oldu. Torque göreve, yani üzerine ekipman koyamıyorum. Göreve gönderdiğim zaman düzgün bir şekilde göreve oynayamıyorum. Maalesef Torque sıkışmış halde. Böyle bir sıkıntımız var. O yüzden Torque'u kullanamayacağız gibi bir hüzünlü durumumuz var. Açıkçası biraz da merak ediyordum, ne yalan söyleyeyim. Onu da özellikle kullanacağız diye ama pek olamayacak görünüyor.
Hostile swarming your position. Get our friendly VIP to the evac.
Yani bir patch bir şeyler gelirse arada bir ne ala ama biraz zor gibi. Evet, şimdi gene bol arabalı, bol atom bombalı bir yer burası. Last in through the entrance will have their weapon disabled. Peki. O zaman Godmother'ı gönderelim. Zaten onun iki tane free reload'u var. Patchwork şöyle Godmother.
Time to move.
Hemen spawn oldu şeyler galiba. Siviller. Şimdi bir Guardian var. Evet, Guardian'a gitmesi gene istediğimiz şeylerden biri. Trooper o kadar önemli değil. Evet, Guardian'a gönderelim. Neonite Chrysalid görünüyor uzaktan. Bir tane daha uzaktan görünüyor Chrysalid'imiz. Evet, buraya bir ateş. Done. Güzel. Onu hallettik. Şunu da ateş edelim. Onu bir temizlemeye çalışalım. Güzel. Alpha Strike. Trooper. O Trooper galiba bir hit point ayakta kaldı. Guardian 2 hit point ayakta kalmış. Tamam. Peki.
Spotted the VIP. Get to the evac.
Extract the Smuggler. Tamam. Şimdi bunu buraya ulaştırmaca işimiz var. Burada bir Chrysalid. Bu ne? Necromancer. Bu ne? O bir şey. Purifier. Şimdi gene şeyden başlayabilir miyiz? Ya da şimdilik başlamasak sanki daha akıllıca. Reaper'ı bir sonraki tura saklamak daha akıllıca olacak gibi görünüyor. 2, 3, 4 oynayacak. 6'da dert yok. Şuna girişebiliriz. 4 Necromancer o herhalde şeye basar. Kendi özelliğini basar diye düşünüyorum. Bunu kullanmanın bir manalı yeri var mı? Şöyle bir yeri varmış. Şöyle basabiliriz buraya. Hem de bir sivili kurtarmış oluruz. Damage yersek de canımız sağ olsun. Peki stun atacak bir yerimiz var mı? Stun'ı bu adama atabiliriz. Stun'ı şöyle atabiliriz. İki kristali de.
Yani biraz meh geliyor ama stun'ı bu turluk ben bir tutasım var. Şöyle bir gelelim. 3'e 4'e vuruyor muyuz? Evet, vuruyoruz. Böyle pardon gelelim ki sivili kurtaralım. Tamam. Şimdi Chrysalid
Get a move on.
bu rooted, o hareket edemeyecek. Tamam. Şahane oldu. Şimdi bu arkadaşı şöyle bir hareket edeceğiz de ikinci move'unu yapmayalım bunun. Bu 10 nolu Chryssalid'in biraz önüne atıyormuş gibiyiz sanki ama hadi bir onu daha yapalım ya. Alırız bence. Alırız alırız. <laughs> Allah gardiyan. Neyse, o gardiyan onu şeyli basacağız. Reaper'ı herhalde ona verecek gibiyiz. Çünkü bayağı bir adam. Allah. Chrysalid 4 nolu amcam. O Spectral Zombie bastı. Tamam. Şimdik. Bu bir Adrenal Surge'ü versin. Incendiary Grenade varmış. Bir yumruklayacağız birilerini. Biraz bunu kızdıralım. Tamam. Şimdi Guardian Trooper. Bunları mı sadece vurabiliyoruz? Peki şu Guardian'a bir vursak %100 zaten. Çünkü şeyin Zephyr'in bunları atak etmesini istiyorum ben. Tamam, Disoriented. Şimdi Zephyr'i vereceğim. Oo, bak burası tatlı görünüyor. Şöyle bir tatlılık var burada ama o sivile vurmadan yapabiliyor muyuz? Hah, tamam. Şahane. Şahane şahane. Hepsi yanmaya başladılar. Tamam. Şu Zephyr'e bir team up'ını verelim. Çünkü Zephyr şu anda bayağı bunları öldürme gücüne kavuşacak gibi geliyor bana. Quake deneyebiliriz. Onu hiç denemedik. Ha, Quake'in sınır şeyi varmış. Öyle her istediğim gibi yapamıyormuşum Quake'i. Peki. Şu amcama vurabiliyor musun sen? 4 nolu amcama. Oo, çok güzel vuruyor hem de. Tamam. 6 az vurdu. Şimdi Reaper.
Şimdi öncelikli olarak şu şeyi bir alıyoruz. Bu Trooper'ı bir alıyoruz.
Smashing extremity.
Tam 5'li alıyoruz. Yanlış hedefe galiba bastım. Evet. Neyse ki sıkıntı olmadı. Tamam. Şimdi. O rooted bir Chrysalid. O çok büyük bir sıkıntımız değil. Aslında buraya bir de shock grenade atabiliriz aslında. Evet. Chrysalid oynayamaz. Evet. Kötü bir fikir değil bu. Bayağı onlar öyle yan yana duruyorlar.
Grenade out.
Tamam. O zaman Purifier'a yumruk atıyoruz. Şuradaki Purifier'a. Aha. Şöyle bir Purifier'a. Buradan vuralım. Rooted iyi. O da hareket edemeyecek o durumda. Tamam. O bir Zephyr'i yakacak.
I'm roasting here. Put those flames out.
5. İyi vurdu şaka maka. Şimdi bunlarla biraz ilgilenmeme düşüncesindeyiz. Neonite Chrysalid'imiz vardı. Purifier'a vurmaca şansımız var. Stasis'lik pek bir şeyimiz sanki yok. Şöyle bir gelelim.
Watch my back.
İlerlemek durumundayız burada zaten. Neonite Chrysalid. Purifier'ı direkt kessek. Zararı var mı? Ya o Chrysalid bir oynayacak. O Neonite Chrysalid oynayacak galiba.
Ammo out. Reloading.
Burayı şöyle halde. Evet, actions available. Evet, Godmother da maalesef bir şey oldu.
Cover me.
Buglandı. O 3 aksiyonu olduğunu zannediyor Godmother.
Go on. Get out of here.
Tamam, ona bakalım. Kendimizin 2 aksiyonu varmış gibi oynamaya çalışalım. Ama beceremeyebilirim. Artık göreceğiz. Ah, bir point'le mi kaçırdık? Sivil öldürdü. Peki. O bir şeyler oluyor orada. Bir dakika, bunlar neden oldu? Bu arabalar neden patladı acaba? Hakikaten bu arabalar acaba neden patladı? Spectral zombilerin biri. Evet, oyunda biraz bug miktarı arttı sanki.
Tamam. O amcam hala stunned. Şimdi biz bu nesnenin ne olduğunu bilmiyoruz ama bu çok iyi bir şey değil. <laughs> Peki şöyle Quake'le bu üçüne de vurabilir miyiz? Şöyle bir durumda. Dashing. Buna vurup vuramadığımızı bilmiyoruz açıkçası şeye, diğerine. Ama bu ikisine de en azından vuruyor. O kesin. Evet. Neonate Chrysalid yanıyor. O ölecek. Necromancer'ımız bir var. Onlar temizledik. Tamam. Şunu bir deneyelim. Bunu bir görelim. Oraya herhangi bir şekilde vuramıyoruz sanki. Yo, vuruyoruz. Oyun onu işaretlememeyi tercih etmiş.
Fire approaching. I have to move.
You have to move. Peki. Şimdi kime yumruk atabiliyorsun? Neon Chrysalid, bunlarla bir işimiz yok. Buna yumruk atabiliyor. O zaman şöyle Nanomedkit. Sonra evet, buraya bir basalım. Evet, gene yanacağız yalnız.
I'm roasting here.
Tamam. Momentum available. Şöyle gelelim. Neden şey çalışmadı Peri? Eğer acaba yandığı için mi çalışmadı? Olabilir. Şimdi burada bizim derdimiz nedir? Biz VIP'miz aslında hayatından çok mutlu bir durumda. Necromancer'ımız var. Ve Chrysalid ölecek. Yani aslında şeyi çıkartabiliriz, Zephyr'i. Zephyr'i çıkartalım çünkü yanmasını istemiyorum. Şimdi şuraya gelelim. Buradan görüyoruz şeyi, Necromancer'ı. Banish. Necromancer'ı ateş ediyoruz bol miktarda. Öldürünceye kadar ya da mermi bitinceye kadar. Güzel. Onlar gitti. İki Spectral Zombie de gitti. Tamam. Şu anda bizim işimiz bitmiş durumda. Biz koşarak kaçmaya çalışıyoruz. Fıtı diye yanarak öldü. Orada gene bir bina, bir şeyler patlama şeyinde. Evet, reinforcement güya gelecek ama biz reinforcement'tan önce herhalde çıkabileceğiz. Evet, herkes kaçabilir. İyi, temiz. Hileye de kullanmadık. Yani Godmother'ın bir tane daha orada aksiyonu vardı. Ama dedik ki dürüst olalım. <laughs> Winners don't use drugs diye eskiden bir tabir vardı. Çok eskiden. Winners don't use cheats. <laughs> Pek eleman yakalayamadık. Öyle bir derdimiz var ama onun haricinde temiz bir görevdi.
Burada blue screen round'umuz oldu şu anda da. Sen bir düzgün gene park et. Mahmut abini bir gene görelim şeyini. Başarılı park edişini. Recruitment drive'ımız da bitti. Tamam. Şimdi öncesi Spec Op bitti. Bir free field team'imiz var elimizde. Efendime söyleyeyim. Patchwork promosyonunu almış. Güzel. Son promosyonu aldı. Capacitor Discharge. Patchwork sends Gremlin to a location where it emits a substantial electric discharge, damaging and potentially stunning all nearby units. Robotics units takes more damage. One use per mission. Peki. Ya bu galiba Chimera Squad'ın en sevmediğim şeyi anlaşılmayan, öyle net olmayan bir sürü ifade kullanıyor olması. Evet. Yani o bayağı can sıkıcı. Şimdi layer 3 olan ne kalmış? Şu nesneye basabiliriz. Free. Tamam. Sonra level 2 olan bir tanesini daha bir de normal Intel'le bir yapalım derken Intel'imizin o kadar olmadığını görüyorum. Verge'ü alalım. Verge burada gene bir şey yapsın. Verge ne yapsın? Verge gene artık biraz şeye ihtiyacımız kalmadı gibi geliyor bana. Intel'e. Ya da Intel iyidir ya. Belki Black Market'tan güzel şeyler çıkar. Tamam. Bad Operators 95 TL, 70 Intel. Yani paraya o kadar ihtiyacımız yok sanki. Ama gene de zaten Dragnet'ten bir tanesinin yarısını alacağız. Şunun yarısını aldık. Efendime söyleyeyim. Bunun da fullünü aldık. Tamam. Terminal'in şeyi bitti. Training'i bitti. Utility item slot increased by 1.
So, what will you do when you retire? Get a boat or something?
You always ask. What about you?
Oh, I'm not going to retire.
Of course you will. You can't do this job for too long. It gets to you.
Tecrübeli, tecrübe konuşuyor.
No, I mean, I know the odds. I have 5 years, tops, then a stray blast of plasma flash fries my lungs.
So why do this?
Because I'm no good when I stop.
I understand. More than you know.
Oo. Aynı tripli polislerimiz. Efendime söyleyelim. Şimdi burada eğitime gönderecek birimlerimiz var. Mesela Zephyr'i ne yapabiliyormuşuz? High Impact. Crowd Control ve Apply Random. Okey, bunu böyle bir şeyimiz vardı. Şeyin var mı? Patchwork'ün level 5'te ne alıyormuş? Yine bu utility potential. Increase the chain range of chaining jolt. Peki.
O zaman şey gönderelim. Patchwork gönderelim. Tamam. Şimdi ne görevlerimiz var? Lost and Found 140 para. Yani okey, parası çok iyi ama artık çok ihtiyacımız yok. XCOM's Most Wanted. Superior Scope. Recon Advent Tower bunun şeyini düşürüyor. Herhalde buraya gitmek daha akıllıcadır. Evet, Recon Advent Tower'a gitmek daha iyi olacak. Şimdik başka yapılacak bir şey var mı? Herhalde yok. Bir turumuz sonrasında armor'ımız geliyor. O zaman şuraya doğru gidelim. Kaç encounter? Bir encounter. Terminale bir make items available. Artık 3 utility item var terminalin. Advanced Lock ve Targeting System. Flux View. Flux View. Utility item. Şimdi bir acid grenade'i verelim. Blue Screen Rounds. Artı 5 extra damage against robotic enemies. Yani bu biraz güçlüymüş. Tamam, buraya verelim bunu. Bir daha round alabiliyor muyuz? Hayır. Blue Screen Rounds aldık o zaman. Bir mermi alamıyoruz. O zaman ya nano medkit ama çok manasız buraya nano medkit. O zaman caustic rounds alalım ki şey pardon, kinetic screen alalım ki bir tane de buna birisi vurduğu zaman ıskalasın. Armor modu eksik olan insanımız bulunmakta mıdır? Burada hazmat sealing var. Environmental status. Plated Vest. Zephyr'in Regen View var zaten. Evet, o zaman çok yapacak bir şey yok gibi görünüyor. Buyurun. Şimdi terminal en son bir Guardian ability'si açılabiliyor ama Guardian biraz zayıf gibi çünkü Oracle Overwatch pek yapmıyoruz zaten oyunda. O yüzden onu açmayacağım. Yani o yüzden terminal aslında şey bitti. Aksiyon bitirdik. Claymore'u da galiba bitirdik.
Sacred Coil is up to no good in this old Advent Tower. Get in there and stop them.
Peki. Eski Advent Tower. Eski mapleri de kullanalım. Pinpoint. Success enemies shot will crit. Enemies bir düşük vurur, bir düşük vurur. Surprise. 6 kişi var. Buradan gitmekte zararı yoktur. Zephyr. Zephyr'in özelliğini kullanabiliriz. Zephyr'in özelliğini yani merak etmiyor değilim. Holoscanner olmadı. Peki burayı Godmother yapsak Holoscanner yapılıyor o zaman. Tamam.
Go, go, go!
Tamam. Yok, sen daha ileri. Turret varmış. Android. Daha tehlikeli görünen işler var mı? Commando. Çok turret var. Evet, biraz sıkıcı bir düşmanlarımız var burada. Şu Android'e gidelim. Şu Guardian. Vallahi buna galiba vuracağız. Ya da vurmayalım. Bir dakika. Biz şey gidelim. Alpha Strike. O damage'ımızı yiyelim oradan. Biraz garantiye gidelim. Tamam. 9 ila 11. Aman Allah'ım. Blue Screen çok saçma güçlüymüş. Tamam.
Şu arkadaşı da vuralım. 6 yapacağız. Critical aldı mı onu? Aldı valla. Vallahi iki taraflı bir komando aldık. Bir şeyde kafasına yumruk yiyor şu anda robot. Cover'daki robot yumruk yedi. Ama ben cover'daydım dedi. Tamam. Kim 4 damage'ını yedi? Şey yedi. Zephyr yemiş.
They're transmitting from that console.
Ha, disable the high.
Shut it down.
Ha, okay. Okay. Burada bir şeyimiz var. Flamer'lı amcamız var bir tane daha. Bu tehlikeli zaten bu, şu anda burada. Crowd control. Yok. Şimdi Reaper'lık bir şeyimiz yok burada galiba. Crowd control'lük aslında var. Şöyle basabiliriz crowd control'ü. Evet. Tamam. Tamam. Buraya zaten Zephyr gidecek. Şimdi Godmother birini görüyor mu? Bu arkadaşım sizler görüyor. Şöyle yapalım önce bir. Gene Zephyr'e bir team up verelim. Bizim biraz istemediğimiz şu adam. Ama o adama ne yapabiliyoruz? O adama flash atsak. Nereye gelecek bu herif?
Destroying cover.
What, did you need that cover?
We will move.
Açığa geldi. Güzel. Ama göremez hale geldik biz de onu. Evet bak oyun hala hileli olduğumu düşünüyor. Ama kullanmayacağım ben onu. Benim bunlara ihtiyacım yok. <laughs> Peki o zaman şu robotu alalım. O Guardian bir çalışacak. Onu galiba engelleyemeyeceğiz.
Demolishing.
Tamam. Aşağıya düştü. Yalnız bir dakika. <laughs> Parçaları hala burada kaldı arkadaşın. Şöyle gidelim. Bunu basalım.
Clear that position.
Guardian. Bir Purifier. Evet. Bayağı hızlı temizlendi valla. Ha, Kinetic Screen aktif olarak açılabilen bir şeymiş. Ha.
Grenade out!
Peki. Guardian'ı vuralım. Okay. That works too.
Şöyle bir gelelim. Pek delirmeye gerek yok. Buraya bir de incendiary grenade atacağız. <laughs> Hem asit adam hem yanıyor.
Grenade out!
Ha bir dakika, hem yanıyor hem asit oluyor mu acaba? Burning. Ha, Guardians no longer burning from acid. Ha o zaman ya yanabiliyor ya şey olabiliyor bu amcam. Ha, ya yanabiliyor ya da aslında eriyor. İkisi birden değil. Bu önemli bir noktaymış.
Moving there.
Tamam, o Purifier gelip bir Zephyr'e vuracak o. Ona kaçışı yok.
I'm roasting here.
Ama bunu da sakin sakin söylüyor. I'm bursting here.
No ammo.
Tamam. Şey gitti Purifier'ın. Armor'a gitti.
Fire approaching. I have to move. Move, move, move!
Şimdi şöyle yapalım burada. Bu arkadaşa şuradan bir vuralım. Sonra da tamam. Şöyle koşalım. <laughs> Yanan bir Zephyr. Ay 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 diye yanıyor. Şimdi Cooperation Godmother.
Go! Go now!
Godmother umarım menzilindedir. Ha değil. Şimdi bir reload'unu verelim.
Reloaded.
Ha tamam, menzilindeymiş ama mermisi olmadığı için görünmüyormuş. Tamam. Vuramadık. Ne olacak? Böyle ateş edelim. Az bir şey kaldı galiba. Bayıltabiliyor muyuz? Hadi bayıltalım. Yani asit masit yiyeceğiz de yani işte. Etrafın bir kısmı asit, bir kısmı alev.
Subdue the target.
Binanın <laughs> sahipleri bayağı rahatsız olacaklar. Bir kişi yakaladık. Bu da en son şu adamdı. Evet. Anarşi bir arttı. Mastercard Armor'ı almış olduk. Hayırlı olsun. Tamam. New supply items.
I thought all mutons were issued cats. What happened to yours?
3 armor, 3 hit point, 1 armor, 1 utility item
Yeah, I never got one.
How did you manage that?
slot. Woo!
Well, I showed capacity for compassion at the Bugtown Massacre. No need for a cat. How about you?
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Sectoids do not receive cats. They generally perceive us as adversaries.
I've seen a lot of sectoids with cats.
Yes, the challenge lies in convincing them otherwise.
You earn their trust?
That is how cats work.
That is how cats work. Progeny Equipment, Talon Round, yok. Bunlarla çok uğraşmak gibi bir düşüncem yok açıkçası. Assault Rifle ve Submachine Gun Mastercraft'a gitmek sanki daha iyi bir şeydir. Improved Training iki ajanı eğitime gönderme şeyi var ama yani şu anda oraları bayağı geçtik açıkçası. Mastercraft Assault Rifles. Tamam. Şimdilik bir anarşi görevimiz var ama buraya gitmeyebiliriz. Hidden Faction Target 2 turn sonra olacak. Yeni şeylerimizi verebiliyor muyuz? 1, 2, 3. Oyunu bir tık hızlandırmak açısından bunu sallamayacağım açıkçası. Yani hatta şöyle yapalım. Ha, o zaman gene 3 artıyormuş. Neyse. Şimdi şeyleri bir artırmak isteyeceğiz galiba. Bir tanesini daha bir artıralım mı? 3, yani 2 ne kalmıştı? 1, 2, 3 tane 2 kaldı. İşte paramız zaten var. Yok ya, ona çok gerek yok. Tamam. Şuraya gidelim. Tamam. Verge Legwork'ı bitirdi. Bir sürü bir şey aldık.
Do your people have a religion?
What, mutons or aliens in general?
Either.
The Elders were the closest we had to what you consider gods, but there was something else.
Oh?
Oh.
Mutons who arrived in the invasion have a spiritual connection with our starships.
Uzay gemisiyle.
Psionic?
No, no, nothing like that. But we return to them as we can. A kind of pilgrimage.
Do you ever return to yours?
Now, XCOM destroyed it in 2015.
Ya. Spec Op tamamdır. 60 Intel'i kazandık. O bir şeyler yapar. Scavenger Market'ta neler varmış? Endless Brevity bir tane şeyimiz var. Epic tabanca var ama bir ihtiyacımız yok. Spare Laser Sight ikinciyi alabiliriz. Sakıncası yok. AP Round bir tane daha almak işimizi görebilir mi? Yani görebilir. Ya alalım. Bir dursun çünkü çok fazla robotik düşmanımız var zaten. Şu anda kapıştığımız. Bir gün sonra bu var. Demek ki bir gün sonra bu mission'a gideceğiz. Burada ne var? 2. Ha, artı 2 days towards Assembly Project Mastercraft Assault Rifles. Bu güzel görünüyor. Burada ne veriyormuş bize? Epic Submachine Gun. İhtiyacımız yok. Evet, buraya gideceğiz herhalde. Ondan sonra Verge'de gene bir Spec Ops'a gönderelim. Verge'de gene bir Legwork'üne bir girsin. 60 Intel'i alsın. O bir yerlerde bir işe yarayacaktır diye düşünüyoruz. Bir sonraki bölümde böyle bir Growth Industry'e gideceğiz. Ondan sonraki de herhalde Renova Heights'ı yapmaya çalışacağız. Böyle bir iki tane şey adımlık görevimiz oldu. En sonunda Mastercraft Armor'ımızı açtık. Artık daha daha fazla yani galiba herkes bir tane kafadan şey alacak. Medikit'i alacak gibi görünüyor. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere.